Evet, Mescid-i Aksa'ya girelim bakalım arkadaşlar. Bayağı gezdik dolaştık. Shalom. Türkiye.
Turkey?
Yes.
And the open and the big?
Çanta.
Turkish Muslim or Turkish?
Müslim, Müslim elhamdülillah.
462, קיבלת לדבר עם הצלם?
Okey, tamam. Thank you. Evet. Birinci aramadan geçtik. Bazı kapılarda iki arama var. Yani iki yerden geçiyorsun. Burası Müslüman mahallesi. Evet. Bir yerden daha geçiyoruz. Dur dedi bana. Turkish. Turkish.
Passport.
What's your name? Cavit. Thank you. Evet. İkinci aramadan da geçtik. Şimdi bir de Arap güvenlikler var. Bak burada oturan tosba. Polisler zorluk çıkarmıyor, bunlar zorluk çıkarıyor. Bak kalktı hemen ayağa. Selamünaleyküm.
Where you from?
Türkiye.
What's your name?
Cavit.
İnşallah eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Evet. Müslümanlığımız onaylandı. Thank you. Evet, bu akşam Miraç Kandili olduğu için burası şimdiden bayağı bir kalabalık. Akşam burası daha da çok kalabalık olur. Evet. Görüyorsunuz. Bahçeler piknik alanı gibi. Evet, bugün İsrail polisi de Mescid-i Aksa'nın içinde yine bir pislik peşindeler galiba. Miraç Kandili olduğu için. Evet, mescidin de kapıları kapalı şu an. Evet, askerler, polisler içeri girmesin diye bu kapıları kapatıyorlar arkadaşlar. İnşallah akşama doğru bir sıkıntı çıkmaz. Evet, sadece bir kapı açık görüyorsunuz. Ha, yabancı turistler girdi onun için. Evet.
Buralara yabancı turistler girdiği için Mescid-i Aksa yönetimi kapıları kapatıyor. İçeriye girmesinler diye arkadaşlar. Evet. Bugün burada çok video çekeceğim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.